Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ikinin videosuyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi kırk ayağımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz kırk ayağı dün almıştım. Ee, ve sefer videosunu çekiyorum. Araçla önceden sefere çıktım. Ee, bir iki kere sağa sola gittim. Ee, aracı öğrenmek amacıyla. Ee, size daha iyi tarif edebilmek amacıyla. Merak ettim nasıl, hızımızı nasıl, işte nasıl yani keyifli sürüşü var mı? Bunları merak ettiğim için seferlere çıktım. Ee, sonuç iyi geldi. Ciddi anlamda çok keyif alarak sürüyorum arkadaşlar. Harbiden diyorum yani çok iyi. Ee, çok beğendim. Ee, amortisörleri olsun, işte fizik konusunda olsun. Ee, yani on numara beş yıldız bir araç arkadaşlar. İçi tırla, tırla aynı zaten de. Ee, dışı baya farklı. Kaç yüz dört kilometrelere falan basıyor da. Gerçi daha fazla basar belki ama ben fazla yükseltemiyorum. Ee, korkudan hani sağa sola çarparım marparım diye. Belki daha fazla yükselir, bilmiyorum abi. Ee, ama yine ortalama bir yüz on yüz on beş falan yapar en baba. O da fazla basamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir hasar alırsa, büyük bir hasar alırsa bunu karşılayabilecek gücüm maalesef yok arkadaşlar. Zaten bir radyatör değişikliği falan desen rahat geçiyor. altı bini, yedi bini, sekiz bini. Ee, piston falan filan derken, motor derken büyük bir e, kayba uğrarım. Ee, ve bunun üstesinden kalkamam arkadaşlar. Zaten e, Mac vardı biliyorsunuz, bizim o Mac. Sağ olsun birkaç kere beni bayağı bir eksilere düşürdü. Yani bunu göstermedim size fakat eksi yirmi sekiz bini gördüm arkadaşlar. Zor kalktım, zor toparlandım. Ee, ama bir daha öyle bir hata yapmayacağım. Yani araç bana kar getirmiyorsa direkt satacağım. Siz de öyle yapın arkadaşlar. İkinci el araç alıyorsunuz uygun fiyat diye, fakat ona harcadığınız masraflar sıfır eli geçiyor, onu söyleyeyim. Yani ona göre bir araç alın kendinize. Ee, masrafı fazla olmasın, ikinci el alıyorsanız da masrafı fazla olmasın. İnceleyin aracınızı. Sağına soluna iyi bakın, ona göre alın arkadaşlar. Sonra benim gibi pişman olursunuz. Mac beni bayağı bir uğraştırdı. Eksi yirmi sekiz bin ne demek? Şimdi para olmayınca bir şey de yapamıyorsun. Lan yanı yatacağız lan şimdi. Neyse biz buradaki aracımıza dönelim. Zaten Mac'le ee, işimiz bitti. Onu modifiye falan ettik. Belki ileride birkaç tane video gelir. İstenirse tabi. Bu kamyon çok beğendim. Çok e, sevdiğim bir kamyon oldu. Nedeni şu. Yani insana e, yol hissiyatını veriyor arkadaşlar. Hem fiziki bakımdan olsun hem e, Hız bakımından, konfor bakımından falan filan olsun yani bayağı iyi. Keşke içi o tırla aynı olmasaydı. Çünkü benim bildiğim kadarıyla Volkswagen'in tırıyla kamyonu arasında bir farklılık var. Ama burada aynı yapmışlar hemen hemen. O yüzden e, o yanı biraz kötü olmuş diyebilirim arkadaşlar. Şimdi yükümüzü alalım arkadaşlar. Evet. Yükümüz yüklendi. Görüyorsunuz. E, yükümüzü aldık. Ve şimdi e, yükü götüreceğimiz yere gidelim. Yükü ağırlığını biraz arttırdım. E, biraz iyi para gelsin diye. E, çekeceğinden eminim. Hiçbir sorun yoktur. E, fazla abartmadım çünkü. Yani para gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu arka tekerlek falan dönüyor ya. Çok iyi ya. Çok hoşuma gidiyor benim. Çok güzel kamyon ya. Ciddi anlamda. Ford Cargo falan var. Ben onları çok beğeniyorum ya. Bir de eski oldukları için böyle bir tuhaf e, egzoz sesleri var böyle. Abartıyor sanki böyle. Bağırıyor bildiğiniz. Onlar gelse çok güzel olacak. Kırk ayak dediğinizde bayağı bir e, şeylerin kırk ayakları var. Scania'ların kırk ayakları var mesela. Çok iyilerdir. Çoğu e, kişi de ka- şey karpuz falan taşır hatta. Görür müsünüzdür illaki. Onlara bayılıyorum. Ford'unki var mesela. Onunkine, e, onunki de iyi baya. Yani araç modelleri çok gelebilecek araç modeli. Lan lan lan. Lan ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Tofaş mısın dönüyorsun oğlum etrafında ya? <laughs> Kalkışta biraz şey zorlanıyor çünkü arka yük dolu arkadaşlar. Yani bu normal bence. Ee, normalde de biraz kalkış fazla iyi değil. Hemen böyle bir kere de kalkıp e, son kilometreye vurmuyor. Sonuçta Bugatti değil, ağır vasıta arkadaşlar. Bunlar normaldir. Ee, sekiz çarpı dört arka dengel kalkmıyor. Ee, Zaten te-, ön tekerin bir arkasındaki de, e, yön tekeri olduğu için o da kalkmaz. E, dingil kaldırmıyor yani arkadaşlar. Damper kaldırıyor. E, başka özellikleri neler vardı? Pek bir şey de yok zaten. Bildiğiniz kamyon işte. Ama sürüşü inanılmaz derece zevkli arkadaşlar. Ee, yani sürüşünü bayağı beğendim. Hissiyat veriyor. Ee, tırdan daha iyi hissiyat verdiğini söyleyebilirim mesela. Volkswagen'in tırından, bu oyundaki Volkswagen'in tırından daha iyi hissiyat veriyor. Tekerlekler, süspansiyon ayarları falan filan bayağı iyi. Yani genel anlamda paranız varsa alınabilecek bir e, araç arkadaşlar. En çok korktuğum şey şurada kaza yapmak. Ciddi anlamda batarım yani. Ben size şimdi bir süspansiyon göstereyim. Bak bak tekerleklerin oynayışına bak bak. Ya. Ulan kırmızıda geçtik. Verdiğim parayı sonuna kadar hak etmiş, onu öğrendim. <laughs> Neyse ben biraz susayım da biraz kamyon konuşsun. Ha, burada da bir süspansiyon testi yapayım. Çok iyi değil mi abi ya? Çok güzel.
Bu videoyu aslında bir yandan da şunun için çektim arkadaşlar. Kırkayak almak isteyenler var, almayı düşünenler var. E, fakat acaba alayım mı deyip e, işte tereddüt ediyorlar. Bu videoda onu görecekler. İşte nasıl e, gittiğini, nasıl hız yaptığını falan gösterdim. E, özelliklerinden biraz bahsettim. Dingil kaldırma var mı yok mu? E, damper kaldırma var mı yok mu? Bunlardan bahsettim. E, şimdi almayı isteyenler e, alabilirler. Ben tavsiye ediyorum. E, çok iyi bir kamyon, çok iyi bir e, sürüşü var. Çok keyifli bir sürüşü var. Yani ben özellikle bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten Actros Maktors e, çok kullanmak istiyorsanız şirket her arabayı veriyor zaten bundan hariç. Bu arabayı sadece vermiyor. Her arabayı veriyor. Gidin orada kullanabilirsiniz. Herkese tavsiye ediyorum o yüzden aracı. Lan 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 lan. Abi şimdi direksiyonu kıracağım, yan yatacağım diye korkuyorum ya. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, like atmayı unutmayın lütfen. Düşüncelerinizi, önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.